Sen ne zaman kalkmayı düşünüyorsun?
Bakayım şunu.
Hı? Servet. Ne zaman? Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle biraz değişiklik olsun dedim. Makyaj yaparken açayım kamerayı istedim. Ee, bugün günlerden unuttum. <laughs> Bugün günlerden cumartesi. E, kamerayı çok geç açtım aslında. Şu an saat beşi on geçiyor. Aslında bugün çekme gibi bir planım yoktu ama dışarı çıkacağız biraz sonra. Hazırlanıyoruz. O yüzden kamerayı açayım istedim. Şöyle B B krem sürdüm yüzüme. Çok fazla bir şey yapmayacağım zaten. Şimdi şu kapatıcıdan uygulayacağım birazcık. Bunu da sadece şöyle göz altlarıma uyguluyorum. Çok profesyonel, hatta hiç profesyonel <laughs> değilim. Böyle lise zamanlarındayken çok fazla makyaj yapıyordum açıkçası. Yani çok dediğim de abartılı değil. Bir göz kalemi, bir rimel. Bir de fondöten. Ya bu kadardı eskiden yaptığım makyajda. Ama daha sonra bıraktım yani, yapmadım. Çok da taraftar değilim zaten. Ama böyle bazen yapıyorum. Bazı zamanlarda. Dışarı çıkacaksam falan. Ya da evin içinde de yapıyorum canım isterse eğer. Onun dışında yapmıyorum. Her gün falan yapmıyorum yani. Her neyse, konuyu dağıtmayayım ben. Aslında e, buraları hızlı bir şekilde geçecektim ama dedim ki sohbet ederek hem açılış yapayım hem de bu şekilde e, hem de ne yaptığımdan bahsedeyim istedim. Nereye gideceğimizden de şöyle bir bahsedeyim. Aslında gideceğimiz çok bir yer yok. Bir L C'ye uğrayacağız. Bir de Filo'ya uğrayacağız. E, Servet'in işi var Filo'da. Oradan sonra da kayınvalidemlere geçeceğiz. Bu şekilde bugün çok fazla bir şey çekemem zaten. Saat bayağı geç oldu. O yüzden videoyu yarın da devam edeceğim muhtemelen. Şimdi Farmasi'nin şu, ya şunu sürdükten sonra bayağı bir bu beyaz açık renk olduğu için bayağı bir böyle bembeyaz oluyor suratım. O yüzden e, eğer bunu uygularsam peşinden de şu Farmasi'nin e, bronzerını uyguluyorum. Bunu da çok uygulamıyorum çünkü biraz koyu. Şöyle. Bugün hava bayağı böyle bir serin ve yağmurluydu İstanbul'da. Ama sonradan güneş açtı. Şu an güneşli ama serin yani, soğuk belli ki.
İçeri gelen seslerden duyuyorsunuzdur belki. Uğultu sesini falan. İşte bunu sürdükten sonra bence gayet güzel oluyor. Hem allık görevi falan da görüyor bu bronzer. O yüzden seviyorum bunu. Farmasinin dediğim gibi. Şöyle şuralarda birazcık kalanları süreyim. Evet. Mesela önce normal şartlarda göz makyajını yapmam gerekiyordu. Ama unuttum. Neyse, önemli değil. Zaten çok bir şey yapmayacağım. Bu farda da genelde turuncu geçiyorum sadece. Başka diğer renkleri falan kullanmıyorum şu paletten. O da şöyle bir renk versin diye sadece. Hatta şu an çok fazla sürdüm bence. Şöyle şöyle dağıtalım. O kadar acemiyim ki. Buraları çekmese miydim acaba diye düşünüyorum şu an. <laughs> Servet de beni izliyor. Yan koltuktan. Şöyle bir şey işte. Bir de e, şu geçen gün aldığım maskarayı süreceğim şimdi arkadaşlar. Normalde Essence'in I Love Extra maskarasını kullanıyorum. Daha önce de göstermiş olmam lazım zaten. Ama e, bunu deneyeyim dedim. Fiyatı yirmi beş liraydı zaten o günkü vlogu izlediyseniz. Çok uygun bir yer var. Annemlerin orada, oraya gitmiştik. Oradan almıştım. Makyajım böyle oldu arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla bir şey zaten sürmüyorum. Bu kadar. Şimdi biz dediğim gibi dışarı çıkacağız. Şöyle bir L C Waikiki'ye gideceğiz. Oradan Filo falan geçeceğiz. Ondan sonra da kayınvalideme geçeceğiz inşallah. Bugün çok fazla bir şey çekemem dediğim gibi. Sadece şöyle bir açılış yapayım istedim. Belki L C'de falan da bir şeyler çekerim sizin için. Asıl yarın devam ederiz diye düşünüyorum videoya. O zaman size iyi seyirler. Görüşürüz. Saati altı yaptık değil mi?
Anne.
Efendim bir tanem.
Her gün baba yeşile basıyor. Bir de ben yeşile basayım.
Babası.
Unuttum ama ben.
Unutmuş anneciğim. Bir dahakine sen basarsın, olur mu?
Olur mu bir dahakine bassın?
Biraz geç kaldık arkadaşlar. Saat altı oldu.
Hı,
Çıkamadık hemen.
Yapma. Ama kızı iyi üşümüştür ha.
Üşümüştür tabii. Kafasında ne bir şapka var ne bir şey var. Şurası o kadar serin ki.
Soğuk ya.
Aşırı soğuk.
Ya burada trafik var, böyle yavaş gidiyor araba da. Normalde bir yerden sonuçta hızlı geliyordur yani.
Evet. Bu arada Viaport'a geldik arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğiz. Buradaki L C'ye gireceğiz yani.
Bugün Viaport aşırı kalabalık arkadaşlar. Hafta sonu normalde kalabalık oluyor ama bu kadar olmuyor yani, bayağı kalabalık. Elsi'ye geldik. Şöyle yeni sezon şeyler de gelmiş. Çekebilirsem çekmek istiyorum ama.
Yap bir şeyler bakıyorsun.
Şimdi şöyle çocuk e, reyonuna geldik arkadaşlar. Bir Taner için bir şeyler bakacağım. Fiyatları da falan böyle bir bakmış olurum hem. Şöyle ikili takım ne kadarmış ya? Göremedim. Fiyatı üç yüz altmış liraymış.
Ben şuraya doğru gidelim bakalım. Şu yanımıza geçelim.
Şöyle üçlü bardaklar var arkadaşlar. yüz kırk yüz yirmi dokuz liraymış fiyatı. Peçetelik sanırım. yetmiş lira.
Tabaklar çok güzel değil mi?
Neler?
Tabaklar.
Hangi tabak? Ay evet ya, ben bunları çok beğeniyorum.
Tatlı duruyor.
Çok şık.
Benim işte renkli de rengi de güzel.
Evet. Bir tanesinin fiyatı değil mi bu? elli liraymış. Çok tatlı. Şu yastık kılıfı da çok güzelmiş. Filli. O ne anneciğim? Aa, bu da filli peçete.
Baksana palmiye, malmiye, fil bunlar hep şey konsept gibi.
Evet bak küçük şey de varmış. Bunun fiyatına da bakalım. Bunun fiyatı da otuz dört doksan dokuz. Şunlar çok güzel ama. Ve bence fiyatı da uygun. elli lira. elli lira fiyatı.
Baksana şey, bütün konsept fil bak, kahve, kahve fancı söyleyemedim ya. Kahve fincanları falan da öyle.
Ha, fincanları da var böyle.
Şu önündeki şey de büyük ihtimal öyle. Battaniye var ya.
Bir de şuna bir bakayım.
iki yüz.
iki yüz lira. Altılı.
Ne güzel.
Çok fazla bir şey çekemedim arkadaşlar. Zaten çocuk bölümünde Taner için çok fazla bir şey bulamadım. Ee, L C Home bölümünü de çok beğeniyorum. Oraları biraz gösterdim size. Şimdi Taner mısır istedi. Mısır alacağız ona. Sonra çıkıyoruz artık.
Oo. Hala sen babanın neyisin? Bak ağzındakini bir tanesin.
Bir tane.
<laughs> Bir tane.
Ben senin neyinim?
Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben mercimek koydum. Ben birazcık haşlıyorum böyle. Bugün mercimek yemeği yapacağım. Uzun zamandır yapmadığımı fark ettim. Hepimiz seviyoruz. O yüzden yapacağım. Biraz da fazla yapıyorum ki yarın da yiyelim diye. Ee, yanına da bulgur pilavı yapacağım. Bu kadar düşünüyorum yani bugün menüsünü. Şimdi e, bu haşlanana kadar içeride çamaşırlar var. Onları katlayacağım. Evi süpüreceğim. O zamana kadar haşlanır zaten. Daha sonra yemeği yapacağız.
Yemeği koydum arkadaşlar. Altında kıstım. Ağır ağır pişer bu şimdi. Ben de hemen bulgur pilavını yapacağım. Ondan sonra da yemeğimizi yeriz inşallah. Yemeklerimi koydum arkadaşlar. Şimdi size şu e, kahve yapacaktım kendime. Yanında da şu kurabiyeden yiyecektim. İnanılmaz beğendim. Bunu göstereyim istedim. İlk defa gördüm ben. Zeytinyağlı tatlı kurabiye diyor. İçinde bir şey var. O kadar hoşuma gitti ki. Bir saniye açayım. Dün açtım bu paketi. Bugün böyle üç tane kaldı. İçindeki şeyi anlayamadım ama içinde böyle tatlı, bir de böyle yapış yapış, yapışkanlı bir şey var. Yani hani böyle şekeri karamelize edersiniz ya, yapış yapış böyle sünen bir şey olur. Onun gibi bir şey var. Tam olarak bilmiyorum ne olduğunu. Ama inanılmaz bir lezzet vermiş. Çok beğendim. Şimdi kahvenin yanında bir de bundan yiyeceğim. Artık e, akşamı da ettik. Kapanışı yapayım istiyorum. Bugün ne kadar çektim bilmiyorum. Bugün aşırı bir baş ağrım var. O yüzden çok fazla aktif olamadım açıkçası. Ee, ama dün de başlattığım için video bugün devam etmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir videomu. O zaman daha sonraki videomuzda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.